9 diyardan da çiçek toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunların ilkini Cüceler Diyarı'nda, Nidavelir'da, merkezde, şu arka tarafta. Bu limana yanaşıp buradan şu aradan şuradan çıkıp, pardon buradan çıkıp buraya ulaşabilirsiniz. Oyun bitirmenize gerek yok bunu şey yapmak için, başlamak için. Buradan karşıya zıpladığınızda çiçek burada duruyor.
Freya. Here.
İlkini aldığınızda görev başlıyor arkadaşlar.
Sparkthorn, you have an interest in botanicals now?
9 Diyarın Goncası görevi. Bu şekilde birincisinin lokasyonu burada. Buraya zıplayıp alabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. 9 Diyarın Goncası iyiliğindeyiz arkadaşlar. Harita üzerinde Alfheim'da Yasaklı Kumlar bölümündeyiz. Lokasyonumuz tam olarak burada. Eğer buralarda dolaştıysanız tanıdık gelebilir. Şöyle bir daha göstereyim. Tam olarak burada. Şuraya çıkış yeri var. Oraya çıkmadan soldan devam ettiğinizde
Freya. A flower.
çiçeği buluyorsunuz arkadaşlar.
A dawn bloom.
Bir sonraki çiçekle devam edelim. 9 Diyarın Goncası ile devam ediyoruz arkadaşlar. Vanheim'dayız. Krater bölgesinde, obruklarda. Lokasyon olarak burada. Buradaki mistik geçit. Cinnetkar taşının olduğu mistik geçite ışınlandığınızda buradan karşıya devam ediyoruz. Sağdan aşağı.
Freya.
Sol tarafta burada yerde arkadaşlar.
Look.
Star blush.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonraki çiçekle devam edelim. 9 Diyarın Goncası görevindeyiz arkadaşlar. Kratos'la Angroboda'nın ağaç evi Jotunheim'a gelmiş bulunuyoruz. İlk defa geliyorlar. Diyaloglar ilginç, konuşma şeyleri var. Bu mistik geçide ışınlandığınızda ki buraya ışınlanmayı nasıl yapacaksınız? Burası açık gözükmüyor arkadaşlar. Kapalı gözüküyor. Buraya ışınlanmak için oyunu bitirdikten sonra Sindri'nin evine ışınlanıp Ratatoskr'a gidiyorsunuz. Onunla konuştuğunuzda size bütün diyarlarda gidebileceğiniz yerlerin mistik geçitlerini açıyor. Yani burayı açmak için gidip Ratatoskr'la konuşmanız gerekiyor. Açtıktan sonra buraya geldiğinizde soldan devam ediyorsunuz. Dümdüz devam ettiğinizde zaten 9 Diyarın Goncası çiçek karşınıza çıkıyor arkadaşlar.
The flower.
Incredible.
Bir sonrakiyle devam edelim. Dokuz Diyarın Goncası gene çiçekle devam ediyoruz arkadaşlar. Helheim'dayız. Harita üzerinde mistik geçitin buradayız. Burada başladığımız yer. Burayı yani Dokuz Diyarın çiçeği goncası için burayı tamamlamış olmanız gerekiyor. Veya hikayeyi oynarken de devam edebilirsiniz. Hikayeyi bitirdiyseniz soldan gelip yukarı tırmanabiliyorsunuz. Aksi takdirde tırmanamıyorsunuz. Böyle devam edelim. Buradan sağdan aşağı. Eğer hikayeyi bitirdiyseniz bu yolu takip edebilirsiniz. Bitirmediyseniz buraya geliyorsunuz arkadaşlar, bu alana. Buradan yukarı çıkıyorsunuz.
Thank goodness we needn't revisit the other bit of Helheim.
Ama önce şuraya bir ok atmayı unutmayın.
The one where you're confronted with your worst memories.
Mızrak.
What would you have done if we'd needed to return there?
Buradan yukarı çıktığınızda
Stayed home. Definitely.
sağdan devam ediyorsunuz. Karşıya zıplıyorsunuz. Çiçek burada arkadaşlar.
Beautiful.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Soul blossom.
Bir sonraki çiçekle devam edelim. Dokuz Diyarın Goncası ile devam ediyoruz arkadaşlar. Lokasyon olarak Niflheim'da bu taraftayız. Bu tarafı ışınlanma kapalı olabilir. Ratatoskr'la konuştuktan sonra mistik geçide gelip şöyle tıkladığınızda
No time for picking flowers, hmm?
şöyle göstereyim. Sonra geri çıkarım. İşte Niflheim'a geldiğinizde burada sis kırları diyor sol tarafta mesela. Kuzgun ağacı sis kırları. Burada sis kırlarının yerinde keşfedilmemiş mistik geçit yazıyor. Bunun üzerine tıkladığınızda burayı da aktif etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde buraya gelebilirsiniz. Buraya geldikten sonra zaten şöyle bir döndüğünüzde, dönmenize de gerek yok. Dümdüz gittiğinizde çiçek burada yer alıyor. Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
I did not think anything grew here.
Bir sonrakiyle devam edelim arkadaşlar. Dokuz Diyar Goncası ile devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Midgard'dayız. Midgard'da Charlie'nin lokasyonundayız. Burada mistik geçit mevcut. Oradan aşağı indiğinde Charlie'nin yanına geldiğinizde Çiçeği şu arka tarafta bulabilirsiniz. Çiçeğe gideceğim. Eğer buradaki mistik geçit açık değilse oyunu bitirdikten sonra Ratatoskır'a gidip konuştuğunuzda size tohumların hepsini veriyor. Mistik geçitte de herhangi birine tıkladığınızda, ışınlanmak için tıkladığınızda solda keşfedilmemiş geçit diye burayı açabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde buraya gelip şu sol mistik geçit yukarıda, oradan buraya geliyorsunuz. Buraya geldiğinizde sol tarafa ilerlediğinizde dümdüz çiçek burada yer alıyor.
Mirkweed.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki çiçekle devam edelim. Arkadaşlar Niflheim'dayız. Haritada bu lokasyondayız. Kuzgun ağacının burası. Burayı biliyorsunuzdur, illaki uğramışsınızdır. Oyunu bitirdikten sonra şöyle bir yol açılıyor. Buradan devam ettiğinizde burada bir yıkık hapis diye bir görev var. Onu da kanalımızda bulabilirsiniz. Buradan dümdüz geldiğinizde buradan aşağı iniyorsunuz. Buraya indiğinizde bir kat aşağı inmeniz gerekiyor. Aynen bu şekilde duruyor. Mızrağı şuraya atıyorsunuz. Burada elemanlar var. Buradan aşağı iniyorsunuz. Sol sol yapıyorsunuz. Sol sol yapıyorsunuz. Buraya bir mızrak daha atıyorsunuz. Bura kapalı ama. Burası kapalı. Şuraya bir mızrak daha atıp buradan aşağı iniyorsunuz. Burada bu tarafta değil, zinciri bulamıyorum. Zincir burada. Bunu bir tık aşağı indiriyorsunuz. Sonra buradan tekrar aşağı. Buraya geldiğinizde şu sol arka kapının içinde
Freya, here.
çiçeği bulabilirsiniz arkadaşlar. Çiçeğin lokasyonu bu şekilde.
Who was he?
I don't know. A gardener, perhaps?
Son bir tane kaldı arkadaşlar.
Dreamshade is difficult to keep alive, even under the best conditions, but this...
Onu da bulup kaydımıza ekleyelim.
He gave all his strength to keep it alive.
Then it is right. You should have it.
Bir sonrakiyle devam edelim.
Onun lokasyonunu belirteceğim. Çünkü aldım, kaydı yapmıştım ama kayıt patladı. Normalde solda görüyorsunuz 9 Diyarın Goncası alınmış gözüküyor. Kaydı yapmıştım. Kayıt patladı. Haritada bu pota kısmındayız. Savaşlar için zaten buraya geliyorsunuz. En azından lokasyonunu belirteyim. Buraya geldiğinizde eğer diğer diyarlardan çiçek aldıysanız, yani görevi aldıysanız burada şurada yerde bulabilirsiniz.
Should have brought a pail of water.
Hemen burada yerde duruyor.
Or 20.
Kaydı yapmıştım ama kayıt patladı. Artık hani üçüncü kez de oyun oynamak istemiyorum. Kayıtların hepsini tamamladım. Son çiçeğin lokasyonu Muspelheim'da, burada harita üzerinde burada. Demirci'nin hemen yan tarafı zaten mistik geçitte şurada. Oradan buraya çıktığınızda hemen görüyorsunuz. Gözünüzden kaçması mümkün değil. Son çiçek için kusura bakmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.